Aslında ben en çok onu merak ediyorum. Peki biz bu 21 günlük kampa dahil olduğumuzda bizi neler bekliyor?
Kampa herkesi bir defa kabul edemiyoruz arkadaşlar. Instagram üzerinden ya da referans üzerine bize dönüş sağlayan arkadaşlarımızla ortalamada 4 ya da 5 görüşmede karşılıklı bir şekilde görüşmeler sonucunda enerji ve frekansımız uyar ise bu metotla devam ediyoruz. Hakikaten kamp içerisindeki arkadaşlarımızın birbirleriyle uyumu, enerji ve sinerjisi bizim için çok önemli. Instagram'dan bize dönüş sağladığınızda 4 ayrı mesajla size karşılık veriyorum. Tamamen en son noktada bizlere telefon numaralarını bırakan kişileri bizzat ben kendim dönüş sağlıyorum. Sonrasında her salı günü Zoom programı üzerinden Infinity Akademi'nin yapmış olduğu kamp tanıtım toplantıları var. Bu tarihlerle alakalı sayfamda paylaşımlar yapıyorum. Bu toplantıya girdikten sonra biz sizlerle tekrar bir görüşme daha yapıp kampa katılımla alakalı danışmanlıklarımızı yapıyoruz ve yolculuğumuz başlıyor.